Elle taşıma işine bağlı riskleri azaltmak için, görev, yük, çalışma ortamı ve bireysel kapasitenin yanı sıra diğer faktörler de göz önünde bulundurulmalıdır. Bu faktörlerin her birine verilecek önem derecesi, elle taşıma faaliyetinin doğasına ve koşullara bağlıdır. Örneğin, üretim prosesleri gibi sabit koşullarda gerçekleştirilen rutin elle taşıma işleri için görev ya da çalışma koşulları iyileştirilebilir. Ancak, çalışma ortamı ya da görevi iyileştirme imkanı bulunmayan madenler veya şantiyeler gibi sürekli değişen koşullarda gerçekleştirilen elle taşıma işleri için dikkat yüke verilerek daha hafif ya da kavranması daha kolay hale getirilebilir. Acil durum hizmetleri ya da sağlık sektörü gibi görevler için ise, çalışanlara, elle taşıma işine bağlı potansiyel tehlikeleri tanıtır, ayrıca uygun ekipman kullanımı ve güvenli elle taşıma işi tekniklerini öğretir nitelikte eğitim verilmesi önemlidir. Elle taşıma işlerinde önemli olan, yükleri taşımaya başlamadan önce, depolama ve transfer noktalarını göz önünde bulundurarak, taşıma planınızı oluşturun. Bu sayede, yük taşıma mesafesini olabildiğince azaltabilirsiniz. Yükleri kalça seviyenizde ve bu seviyenin üzerinde tutun. Bu sayede, yükleri taşırken eğilme ihtiyacını azaltırsınız. Gelin şimdi elle taşıma işlerini, profesyonel bir bakış açısı ile ve pratik yaparak inceleyelim. Yükler her çalışan için farklıdır. Çünkü hepimiz farklı düzeyde güç ve esnekliğe sahibiz. Yük kaldırma tekniği seçiminiz birçok faktöre bağlıdır. En önemlisi yükün boyu ve ağırlığıdır. Şimdi arkadaşımızla farklı kaldırma tekniklerini göreceğiz. İlk olarak güç konumu üzerinde duralım. Yük kaldırma sırasında omurganızı dik konumda tutmanız önemli bir kriterdir. Ayaklarınızı omuz genişliğinde açın ve bir adım öne doğru esnetin. Kalçanızı ve dizinizi bir miktar kırarak, omuzlarınızı ve kollarınızı olabildiğince sabitleyin. Artık yükü kaldırma pozisyonuna gelmiş oldunuz. Şimdi birkaç farklı kaldırma tekniklerini görelim. Çömelerek kaldırma çok yaygın olarak kullanılır. Ancak bazı riskleri de beraberinde getirir. Arkadaşımızın göstereceği ipuçlarını incelerseniz, riskleri de en aza indirmiş olursunuz. Kaldırılacak yükün genişliği değişse de, genel olarak ayaklarınızı omuz genişliğinde açın. Ayaklarınızı yüke mümkün olduğu kadar yakın tutun. Yükü alabileceğiniz en rahat şekilde çömelin. Parmaklarınızı ve ellerinizi yükün altına kaydırarak alın. Burada önemli nokta, dirseklerinizin yükün altına olabildiğince yakın olması ve dizlerinizin de yeterince açık olmasıdır. Omzunuzu sabitleyin ve hafifçe öne eğilerek, gövdenizi ve başınızı dik tutun. Karın kaslarınızı sıkın, bacaklarınızı düzeltin ve gün yüzünü ayaklarınıza vererek, yükü kaldırın. Yükü en fazla kalça yüksekliğine getirin. Çatallı kaldırma, çömelerek kaldırmadan çok daha basittir. Ayrıca, tekrarlayan işler için en iyi tekniktir. Ayak pozisyonunu yükün önüne, en az omuz genişliğinde açın ve yükün yanına yerleştirin.
Yükü kaldırabileceğiniz kadar çömelin. Ellerinizi yükün saplarına ve altına kaydırın. Dirseklerinizi mümkün olduğunca yanlarınıza yakın tutun ve omzunuzu sabitleyin. Gövdenizi ve başınızı olabildiğince dik tutarak, hafifçe öne eğilin. Karın kaslarınızı sıkın, bacaklarınızı düzeltin ve gücünüzü ayaklarınıza vererek, yükü kaldırın. Yükü en fazla kalça yüksekliğine kadar getirin. Golfçü kaldırması, eşyaları kutulardan çıkarmak için iyi bir yöntemdir. Ayaklarınızı kabın önünde en az omuz genişliğinde açık ve mümkün olduğu kadar kaba yakın yerleştirin. Dengeyi sağlamak için kabın kenarına tutunun. Belinizle değil, kalçanızla öne doğru eğilin. Bir ayağınızı ve bacağınızı, sırt seviyesine kadar yatay bir düzeyde olana kadar kaldırın. Dizinizi hafifçe bükerek, yükü alın. İşte bu kadar.